Piyasalar bu haftayı nasıl tamamlayacak? Döviz kurlarında ve emtia fiyatlarında bu hafta nasıl bir fiyatlama bekliyoruz? Özellikle e, yurt dışında ve yurt içinde açıklanan veriler piyasaları nasıl etkileyebilir? E, özellikle e, kripto para piyasasında e, zarar etmiş arkadaşlar nasıl bir yol belirleyebilir? Gibi soruların cevabını vermeye çalışacağım. Umarım faydalı olabilirim. Dolar TL kuru 13.80 lira seviyesinden haftanın ilk işlem gününde biraz daha yatay. Geçen hafta biraz daha yükseliş isteğindeydi. Şu anda biraz daha yatay bir seyirde işlemler gerçekleştirdiğini gözlemliyoruz. Dolar kurunda 13.80 lira seviyesinin üzerindeki rakamların kalıcı olacağını tahmin etmiyorum. Eğer kalıcı olursa ki daha önceki videolarımda bahsettiğim gibi Yukarıda 14 ve 1450 band aralığı var. Hemen bu seviyeler kalıcı olursa 14-1450 band aralığına yerleşmek isteyebilir. Ama 1380 lira seviyesi de veya 1380 biraz daha Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın kırmızı çizgisi olduğundan dolayı da ben bu seviyelerin üzerinde tutulmasını izin vermeyeceklerini düşünüyorum. Dolar kuru için gözlerimiz Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nda önümüzdeki hafta. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası nasıl bir faiz kararı verecek veya nasıl açıklamalar yapacak da e, dolara yön verecek. O yüzden e, dolar kuru e, önümüzdeki hafta Perşembe günü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankasının faiz kararından sonra ve Merkez Bankasının açıklamalarından sonra kendine yeni bir yön belirleyeceğini ben düşünüyorum. Ben 12.60 devamında 12.20 lira seviyesine kadar bir gerilemenin mümkün olduğunu, Ocak ayında olmasa bile, Şubat ayına sarksa bile ben bu seviyelerin test edilme olasılığını yine güçlü görüyorum. Bu öngörümde, bu tahminimde herhangi bir değişiklik olmadığını da özellikle ifade ederim. Avro TL kuru 15.64 lira seviyesinden açılış yaptığını gözlemliyoruz. Euro dolar paritesi 1.13.30 bandında şu an itibariyle biraz daha e, yatay seyrini koruduğu için e, dolar tl kuruna bağlı e, tl bazında işlemler e, sürdürmeye devam ediyor. Ben e, avro tl kurunda da 15 lira seviyelerin altındaki rakamları bekliyor olacağım. Özellikle bu düşüşler 14-50 lira seviyesine kadar devam edebilir. Bunun e, sonucunu ya Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararından sonra göreceğiz ya da Şubat ayına sarkan bir süreçte göreceğiz ama ben hem euro dolar paritesinin hem avro tl kurununda yüksek bir fiyatta kalmasını düşünmüyorum. Çünkü Amerikan merkezi FED var 25 Ocak'ta. Bu da euro dolar paritesini olumsuz yönde etkileyebilir diye düşünüyorum. Tabi o günlere daha var. Şu anda 1.13.30 bandının üzerinde tutunmak isteyen ama bu hafta yine 1.12.80 bandına kadar gerileyen bir destek seviyesi görebiliriz Euro dolar paritesinde. Gram altın TL fiyatı 793.80 lira seviyesinden haftanın ilk işlem gününde başladı. Burada da biraz daha yatay bir süreç var. Yani agresif bir fiyatlama yok. Neden? dolar TL kuru biraz daha yatay haftaya başladığı için gram altın TL fiyatında yatay seyir devam ediyor. Daha önceki videolarımda sık sık ifade ettiğim gibi 800 veya 820 lira seviyelerinden altın alınmaz. Ben beklemeye devam ediyorum. Özellikle 750 ve 720 band aralığını takip etmeye devam edeceğim. Yine bu seviyeler alım için bana göre uygun seviyeler değil. Yani ben buradan altın almayı tercih etmem. Yine dolar tarihini takip etmeye devam ediyorum. Dolar kuru nereye gram altın oraya. Ama <laughs> Oğuz tarafında da biraz daha negatif görünüm devam ettiğinden dolayı 1.792 dolar seviyesinde şu anda altın ons fiyatı 1.765-1.805 dolar aralığını takip etmeyi söylüyeceğim. Yine aşağıda bir miktar geri çekilmeler mümkün olabilir ama geçen haftaki tweetimde veya Instagram mesajımda şunu gördünüz, hemen paylaştım. Arkadaşlar geride bıraktığımız Cuma günü saat 16:30'da tarım dışı istihdam verisi var ve tarım dışı istihdam verisi açıklandığında her ne kadar altın ons fiyatında yukarı veya yukarı aşağı yönlü bir kırılma olsa da 1790-1830 dolar aralığına sıkışır ve FED'i bu band aralığında bekleyebilir düşüncem vardı. Bu düşüncem halen geçerliliğini koruyor. Fed'e kadar e, altın ons fiyatında, e, altının gram fiyatında, gümüşün ons fiyatında, gümüşün gram fiyatında veya diğer değerli metallerde bir yön kırılması beklemiyorum. E, Fed'i gördükten sonra değerli emtialarda bir yön arayışı mutlaka olacak daha önceki videolarımda üzerine basa basa özellikle söyledim ya aşağı yönlü kırılmalar olacak 1600 dolar seviyeleri tekrar gündeme gelecek veya yukarı yönlü kırılmalar olacak 2000 dolar seviyeleri tekrar gündeme gelecek ons bazında tabi bunu beklerken ve bu belirsiz devam ettiği için yatırımcı kendini riske atmaması için yüzde 50 yüzde 50 alım yaparak veya yüzde 50 risk bölerek hem düştüğü zaman hem de yükseldiği zaman kazanmış olabilir, kazanacak olabilir. O yüzden zar atmaya gerek yok uyarılarım vardı. Bu uyarılarım halen devam ediyor. 25 Ocak gününe bence yatırımcılar %50-%50 bir pozisyonla girmesi gerekiyor. E, mutlaka birinden biri kırılacak. Ya dolar tarafı yukarı yönlü kırılacak ya da altın ve gümüş gibi değerli metallerin yönü yukarı kırılacak. Ancak bu atmosferde riske girmeye bence hiç gerek yok yani bunu yarısını sepet yapmanın daha mantıklı bir karar olduğunu biliyorum eğer sepet yaparsa yatırımcısı düşerken de yükselirken de kazanmış olacak ben altın non fiyatında negatif görünümün halen devam ettiğini alım için uygun seviyeler olmadığını düşünüyorum özellikle 57.500, 57.600 dolar seviyesinde altın dolar paritesinin de yakından takip edilmesi gerektiğini TL ile değil özellikle e, dövizle yani altın, ons fiyatı dolarla hesaplandığı için dolarla sürecini yakından takip etmesini gerektiğini de ifade etmek isterim. Gümüşün gram fiyatı 9.88 lira seviyesinde arkadaşlar. Gümüşün gram fiyatı yine e, dolar TL kuruna göre hareket etmeye devam ediyor yine yaklaşık bir aydır yatırımcısında 10 lira seviyesinin üzerinde gümüş alınmaz gümüş 8-9 band aralığında alınır ve uzun vade olarak beklenir kısa vade alsat yaparak gümüşten kimse para kazanamaz kısa vadede ben alırım satarım para kazanırım umuduyla bu piyasaya girenler bu emtia'yı satın alanlar hüsran edecektir zarar edecektir mahvolacaktır gümüş uzun vadeli bir yatırım aracıdır. 8-9 lira aralığında aldığın gümüşü 20 liraya kadar beklemezsen eğer gümüş tarafında zarar edersin. Yine finansal okurluğu, okur yazarlı zayıf, yine bilinsiz bilinçsiz bir şekilde, yine gerçekten eğitimsiz ve kalitesiz bir şekilde ben gümüş aldım yükselmiyor tarzında böyle aylarca seslenmek bana göre çok gereksiz insan kalitesini bozan seslenmeler. Öyle kalitesiz insan olmamak için de karar vereceksin. Uzun vadeli bir yatırımcı mısın? Kısa vadeli bir oyuncu musun? Kısa vadeli bir oyuncuysa git kumarını farklı emtialarda oyna. Gümüşle oynayamazsın. Altınla oynayamazsın. Kumar oynayacaksan farklı enstrümanlar var. Git oyna. Malın mülkünü kaybet, zarar et. Sana güzel bir gömsünler. Ondan sonra tövbe edersin kumar oynamamaya. Gümüş öyle bir emtia değil. Gümüş ve altın gibi emtialar kumar oynanacak emtialar değildir. Tabii e, İngiliz sterlin TL kuru, İngiliz Sterling'in TL kuru 1881 lira seviyesinde şu an itibariyle dolara karşı yine güç duruşunu korumaya devam ediyor. E, tabii ki böyle olacak sürekli. E, yine 1380 lira seviyesinin üzerinde kalıcı olmayabilir. Tekrar e, bir 17 lira seviyelerine kadar çekilme ihtimalini kuvvetli görüyorum. E, tabii ki dolar kuru. E, 12 60 12 20 lira aralığındaki bant aralığının karşılığı e, Sterlin TV kuruda 17'lere falan 16.5'lara falan tekabül ediyor. Burayı da takip etmeye devam ediyoruz. Ama sterlin dolar paritesine baktığımız zaman arkadaşlar 1.35.81 seviyesinde yine güç duruşunu korumaya devam ediyor. Eğer 1.35.80 güçlü bir destek seviyesi aşağı yönlü kırılırsa 1.35.30 bandına takip etmeye devam ediyoruz. İngiliz sterlini <laughs> dolara kıyasla 2022 yılında bana göre daha avantajlı bir süreçte olacağını tahmin ediyorum. Dolar endeksi 96 seviyesinin altında. Doların uluslararası piyasadaki değerinden bahsediyorum. 95-95 şu anda. Tabii ki geçen hafta tarım dışı istihdam verisi açıklandıktan sonra bir gerileme görmüştük. Bir satış baskısı görmüştük. Bunun ben tekrar bu hafta 96 seviyesinin üzerine ataklar bekliyorum. Bu da altın ve gümüşün ons fiyatı için olumsuz. O yüzden e, dolar tarafındaki hareketler e, 13.86-13.88 seviyesiyle sınırlı kalabilir. E, aşağıda da tekrar 13.50 desteği var. Bu bant aralıklarını takip etmeyi sürdüreceğiz. Bu hafta geniş bant aralığında dalgalanan bir piyasa görebiliriz. Hem yurt içinde hem yurt dışında yoğun veri akışları var. Amerika'da enflasyon verisi önemli olacak, Çin'de enflasyon verisi önemli olacak, İngiltere tarafındaki veriler önemli olacak bu hafta. Geniş bant aralığında dalgalanan bir fiyatlama görebiliriz ama şu anda piyasaları olumsuz yönde etkileyecek bir gelişmenin olmadığını gözlemliyoruz. Video sponsorumuz Bitlo, kripto para piyasasına girecek olanlara 200 hot hediye edecek. Aşağıda referans linkini bırakacağım yorumlar kısmına. Burada referans linki olacak. Özür dilerim açıklama kısmına bırakacağım bu linki. Bu linkten üye olduğunuz zaman da kripto para piyasasında işlem yapacak arkadaşlar. Bu piyasayı bilmeyen arkadaşlar böyle küçük miktarlarla bu piyasayı öğrenmek istiyorlarsa burada Bitdo'dan işlem yapabilirler. Kripto para piyasasında biliyorsunuz geçen hafta yaşanan sert düşüşlerden sonra tekrar bir toparlanma isteği var. Ee, bakalım 42 bin puan seviyesi Bitcoin tarafında yukarı yönlü kırılacak mı? Burayı yakından takip edeceğiz. Ben bir tepki yükselişi bekliyorum. bir ee, şeyde Kripto para piyasasında. Geçen haftaki sert düşüşlerden sonra tepki alımına gelmesi gayet doğaldır. Ee, önemli olan 47.000 47 bin dolar seviyesinin üzerinde kapanışlar yapması Bitcoin'in ve ee, bu seviye çok oldukça önemli kritik seviyeler olacaktır altın yatırımcısı bu hafta altınlarını satabilir. E, kripto para piyasasına girebilir diye ben tahmin ediyorum. O yüzden altın ons fiyatı uluslararası piyasalarda değerli olacaktır. Küresel piyasa yatırımcıları biliyorsunuz kripto para piyasasından çıkıyorlar, altına giriyorlar. Altından çıkıyorlar, kripto paraya giriyorlar. Aralarında böyle bir ilişki var. Geçen hafta yaşanan sert düşüşlerde Altın ons fiyatında 1830 dolar seviyesine kadar biliyorsunuz yükselişler görmüştük. Tekrar e, aşağı yönlü hareketlerde 1792 dolar seviyesini görüyoruz. Demek ki e, oyuncular buradan çıkış yapacaklar. Yani altınlarını satacaklar. Tekrar kripto para piyasasına girecekler. Bu da ons altın az önce ifade ettiğim gibi 1780, 1775 veya 1765 dolar seviyelerine bana işaret ediyor olacak.